Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle miniş kutusu hazırlıyoruz. Kutu bu şekilde pembe bir kutu. Bundan sonrasını ben gösteremeyeceğim için Lps Donat'a bağlanıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle miniş kutusu hazırlayacağız. Safari zaten size anlattı. O yüzden şimdi kutumuzun içine bakalım. Böyle kutular yapmayı çok seviyorum. Özellikle tatile giderken falan çok yardımcı oluyor size. Bu arada konumuzu söyleyeyim. Konumuz köydeki insanların hayatı. Yani kutunun içine koyacağımız minişler falan böyle. Evet, yine geldik. Ben kullanacağım minişleri seçtim. Kullanacağım minişler bunlar. Bir eşek miniş ve at miniş. Böyle ikisini koyacağım kutunun içine. Şöyle koyalım da şimdi. Bunların ikisini koyacağım. Şimdi eşyaları getiriyorum. Şimdi getirdim ama bu kapları falan alacağım ki eşyaları gösterebileyim. Şu şekilde eşyaları önceden hazırladım ben sizin için. Böyle bir sürü eşyam var. Şimdi bunları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Hemen kutuyu açayım. Acaba böyle mi dursa, bu yanda mı dursun? Ya da burada dursun şöyle. İlk önce elime ilk gelen bu. Bu bir masa örtüsü. Bunu ben arkadaşımla örmüştük beraber. O yüzden bunu seviyorum. Bütün videolarımda da görmüşsünüz. Bence güzel bir masa örtüsü. Bunu koydum. Sonra tepsi koydum böyle bir şeyler taşımak için falan. Böyle bir çanta işte. Aklıma <laughs> gelemedi. Başka bir tane daha çanta var. Böyle açalım bir çanta bu. Sonra oturmak için böyle bir şey, oturmak için sandalye ya da aklıma gelmedi işte, sandalyemiz, bank gibi bir şey işte. Böyle bu çiçekten iki tane koydum. Zaten iki tane vardı. O yüzden iki tane koymak istedim. Bence güzel olur. Böyle bir oturmak için bir şey daha, bunun üstüne bir şey koyuyorsunuz. Bakın bu yaprak desenli böyle bu şekilde. Şöyle. Bayağı güzel şeylerimiz var. Böyle bir kar topu şey koymak istedim. Hı, evet dedi. Şöyle bayağı güzel. Bunu da çok seviyorum. Böyle bir kurabiye kalpli. Böyle bunu ne diye düşündüm biliyor musunuz? Böyle değil de bu köydeki şelale, ay pardon, musluklar olur ya, kovayla doldurursunuz. Mesela bu kovayla gidip su doldurmak için vesaire. Bir tane daha kovam var bu şekilde.
Sonra burada böyle, bunun adını bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. Gerçekten bir bunun açılımındaki videoda da söyleyememiştim. Teleskop mu, büyüteç mi, neyse ne artık. Böyle bir ekmek, bir dilim. <laughs> Şapka. Hatta bunu deneyelim mi? Minişim getirip geldim. Şimdi bunu buna takmak için almıştım. Buna uyuyordu. Yoksa bu kangurunun, bir tane kanguru minişin şapkası. Şu şekilde. Önü biraz gözükmese de olsun bu şekilde. Hazır bir tane şapka. İki tane geldi. Bir tane üst. Bir tane de böyle kafaya takılan bunlardan bandana. Fön makinesi. Ay yoruldum kız. Ve bir kitap, içi açılıyor bunun. Dışı bu şekilde. Gitar. Kahverengi bir gitar, güzel olacağını düşündüm. Elma sepeti. Çanta. Dondurma, külahta dondurma bu şekilde. Limonata. Şimdi içecekleri dizelim buraya bak. Tamam, bu şekilde içeceklerimiz var. Şöyle. Limonata, bir de bu ne olduğu bilmediğim 3 tane içecek. Sonra başka bir tane daha kitap var. Gözlük. Pardon. Sürahi. Bir tane daha sürahi. Kurabiyeli. <laughs> Bir dakika, adını unuttum ya. Ha, kurabiye var. Üst, altında da tabak var. İki tane tabak. Ayrı renk. Bir tane yastık. Böyle paketli bir yiyecek. Bu köpek maması zannedebilirsiniz ama bu köpek maması. Böyle iki tane kutulu yiyecek. Tabure. Üst ve taç. Sonra böyle bir tabak. Bütün tabakları koyacağım. Böyle bir tabak. Böyle. Başka bunu tabaktan sayar mıyız bilmiyorum ama böyle içinde göstereyim ne dersin. Makarnamsı bir şey var. Tamam, bunlar bu kadardı. Böyle bir bardak. Net demiyorum. Ha. Böyle içi böyle. Güzel bardak. Böyle bir, ben bunu tabak olarak kullanıyorum.
Hem de burası minişlerin altındaki bu ayak kısmına girebiliyor. O yüzden böyle tutuyormuş gibi gözüküyor falan. Aşırı güzel. Böyle bir kap daha köpek maması için. Mini kıbıl. Yani miniş parası olarak hitap ediliyor. Arkası da bu şekilde. Bu var. Süs olsun diye koydum. Ve bir şapka. Bu kafaya takılan şapkalardan. Şu şekilde. Böyle takılanlardan. Havuç. Bu iki tane telefon koydum. Bu ev telefonu. Bu da normal akıllı telefon. Bu kadar şey kaldı. Full yiyecek artık herhalde. Şöyle böyle şunları buraya koyayım ki göz bitsin artık kolayca. Böyle el sabunu, parfüm, böyle yiyecekler falan. Böyle bir sürü küçük küçük şey. Ay, kamera düştü. Erişte. Erişte kutusu. Ay, gözükmüyor ya. Ay, ben niye bugün her şey düşüyorum? Eriştenin kutusu böyle. Bayağı güzel bir şey. Elma. Ayıcık. Bu yine havuç. Pasta dilimi. Başka son iki şey kalmış. Bu bir şey göstereceğim şimdi. Bir dakika. Bu benim mini kıbıl dediğim, çoğu miniş YouTuber'larında mini kıbıl olarak, yani minişlerin parası olarak geçiyor. Yani çoğunlukla öyle. Bu bence de, bu da benim için mini kıbıl. Aslında bu pek mini kıbıla benzemiyor ama ben bunu yine mini kıbıl olarak sayıyorum. Son olarak bir tane böyle ot. Şimdi kutumuzu getireceğim. Şimdi içine minişlerimizi koyuyoruz. Şöyle. Ve diğer bütün eşyaları koyuyoruz. Ben hemen doldurup geliyorum. Geldim, bakın bu şekilde gözüküyor. Bu da böyle kapatıyorsunuz. Valizinize, çantanıza atabiliyorsunuz. Bu bence şey olarak güzel.
Bir tatile giderken full böyle paketliyorsun sen ya. Ben direkt bunun içine doldurup götüreceğim. Arkadaşlar, bu yaz bomba bir tatil videosu gelecek büyük ihtimal. Tatile gideceğim zaman sizle birlikte böyle bir kutu da hazırlarız hatta. Zaten en yakın zamanda öyle videolar gelecek. Kış ya pardon, kar yağarsa falan aşağı minişlere falan indirebilirim kar yağarsa. O yüzden takipte kalın. Görüşürüz.